Hoş geldiniz sevgili Başaklar. Bu hafta yirmi dokuz Nisan haftasını konuşacağız sizlerle birlikte. Öncelikle yönetici gezegeniniz Merkür'e tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Hafta başlarken Merkür Kuzey Ay düğümüne çok yakın bir pozisyonda olacak. Bu da özellikle sizde finansal konulara odaklanmanız gerektiğinin bir işareti burada, e, öyle duruyor zaten bu hafta itibariyle. Merkür'ün finansal ev olan sekizinci evde Kuzey Ay düğümü ile bu yakın konumu biraz içgüdülerinize güvenmeniz gerektiğini de aslında belirtiyor sevgili Başaklar. Ancak aynı zamanda Venüs'ün bu evde yolculuğunun sonuna geldiğini ve yirmi dokuz derece yirmi dört dakika gibi bir derecede olduğunu görüyoruz. Pazartesi günü Venüs de Boğa burcuna geçiş yapıyor ve bu sizin için seyahatlerinize veya farklı kültür, e, kültürel arka planlara sahip insanlarla yapacağınız görüşmelerde oldukça hoş gelişmeler yaşanmasını da sağlayabilir. Yani yurt dışıyla ilgili ilişkilerinizde güzel şeyler yaşanacak. Venüs'ün tabii ki Boğa burcuna geçişi önümüzdeki iki üç hafta boyunca buradaki seyahatlerinizin gerçekten çok güzel deneyimlere dönüşmesine de olanak sağlayacaktır. Farklı kültürlerden veya felsefelerden insanlarla yapacağınız sohbetler sizi çok motive edici olabilir. Ancak altıncı evinizin başında yer alan Plüto ile Venüs arasındaki kare, şimdi e, iş yerinde veya aile içinde biriyle olan ilişkilerde kendinizi böyle fazla bir e, özveride bulunmak zorunda bulunmuş gibi hissedebilirsiniz zaten. Bu zorunluluğu verebilir. İlginç bir şekilde Plüto Salı günü zaten Mars'la da harika bir bağ kuracak. Mars ilişkiler alanınızdaki Neptün'le karmaşık bir ilişki içinde evet olabilir bu hafta ama son birkaç gün içinde özellikle ilginizi çeken, belki de büyüleyici bulduğunuz biri hayatınıza da girebilir. Ancak bu kişiyle nerede durduğunuzdan tam olarak emin olmayabilirsiniz. Çünkü Neptün bu sisli durumu burada yaratabilir. Mars eylem gezegeni olarak zaten biliniyor ve Yay burcuna geri dönüş yaparak önümüzdeki altı hafta boyunca da hayatınızın bazı yönlerini dönüştürme konusunda size daha da bir güç verecek. Burada Mars ve Plüto arasındaki yapıcı bağlantı özellikle iki yüz yıldan fazla bir süredir bu iki işaret arasında gerçekleşmemiş bir durum. Bu nedenle bu çok nadir bir olay. Mars'ın risk alma modunda olması, finansal durumunuzu iyileştirmek eğer istiyorsanız yeni girişimcilik fikirlerini denemeye daha da açık olabileceğiniz anlamına geliyor. Bu bağlantı mevcut kaynaklarınızdan daha fazlasını elde etmek için çok büyük bir kararlılık gösterebileceğiniz de zaten çok net gösteriyor burada. Bu hafta ilişkiler hala önemli olacak ve beşinci evdeki ay Çekici bulduğunuz biri varsa eğer hayatınızda, bunu da duygularınızı gösterme fırsatı size verecektir tabii ki. Boğa burcunda bu toplanan enerji son beş yıldır çok daha deneyimli böyle yanınızda ortaya çıkaracaktır. Hala Jüpiter'in çünkü Uranüs'e yakın olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Çünkü önümüzdeki birkaç hafta boyunca da yeni şeyler denemek oldukça sizin için çok keyifli olacak ve çok da aydınlatıcı olacak aynı zamanda. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.